Ve beklenen gerçekleşti. Sınav Eğitim Kurumları ile 345 All Star İşbirliği başladı. Peki 345 All Star'da neler var?
Dijital içeriklerle ders kitaplarını bir arada kullanabildiğim bir sistem var.
Gelişimini takip edip eksiklerini belirlemenin güveni var.
İstediğin zaman istediğin videoyu öğrenciye izletme imkanı var.
Hem eğlenceli hem de verimli ders çalışma materyalleri var.
Ders çalışırken motivasyonunu arttıracak araçlar var.
Ödev takip ve analiz sistemi ile performans ölçme imkanı var.
Çözemediğin soruları online denemelerle pekiştirme şansın var.
Yani 345 All Star'da her sınavın yıldızı olma imkanın var.
Sınav eğitim kurumlarının güçlü kadrosu ve 345 All Star'ın popüler hocalarıyla öğrencilerin anlamadığı ders, çözemediği soru kalmayacak. Bu işbirliği seni yıldız yapacak.